Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşlamayla, süzmeyle uğraşmadan çok pratik hazırlayabileceğiniz sosisli makarna tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Bu tarifi kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Tarifimiz için tencereye yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ alalım. Öncesinde sebzeleri biraz kavuracağım. Bu şekilde daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. 2 tane kapya biber, 6-7 tane de yeşil biber. Ben daha öncesinde doğrayıp dondurucuya atıyorum. Daha sonra da çıkarıp yemeklerimde kullanıyorum. Çok pratik oluyor. Eğer isterseniz bütün olarak da atabilirsiniz. Kapya biberi bütün olarak dondurucuya atmıştım. Biraz buzu çözüldükten sonra küçük küçük doğrayıp kullanıyorum. Gerçekten çok büyük kolaylık oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Yazdan dondurucunuza atın. Daha sonra çıkarıp kullanın. Küp küp doğranmış 10 tane sosis ekledim. Sebzeleri biraz kavurdum. Aynı şekilde sosisi de biraz pişiriyorum. Biraz da sosisler kavrulsun. 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Salçayı da biraz kavuralım. Salçayı mutlaka kavurun. O ekşi tadı gitsin. Salça da yeterince kavruldu. Yazdan hazırladığım konserve domatesin bir kavanozun yarısını ekledim. Birer tatlı kaşığı nane ve kekik, birer tatlı kaşığı sebzeli çeşni ve toz kırmızı biber, 2 çay kaşığı sarımsak tozu ekleyelim. Sarımsak tozu yerine 2 diş sarımsak da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı ketçap ekliyorum. Bu da ayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka kullanın. 1 paket çubuk makarna, 4 su bardağı kadar su ilave ediyorum. Tuzunu ilave ettim. Kıvamına bakacağım. Gerekirse biraz daha su ilave edeceğim. Kullandığım su ölçüsünü sizlerle paylaşacağım. Tam ölçüyü vereceğim. Ara ara karıştırıp makarna suyunu çekene kadar pişireceğiz. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Ara ara kapağını açıp karıştıralım. Eğer su gerekirse bir kenarda sıcak su bulundurun. Su ekleyeceğiz. Bir kenarda sıcak su bulunduruyorum. Gerekirse sıcak su ekleyeceğim. Yavaş yavaş suyunu çekti ama makarnalar hala sert. Biraz daha su ilave etmem gerekecek. 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Toplamda 6 su bardağı su kullanmış oldum. Klasik su bardaklarıyla 6 su bardağı su kullandım. 6 su bardağı su bir paket çubuk makarnaya tam geliyor. Ama kullandığınız makarnanın su kaldırma ölçüsüne göre değişiklik gösterebilir. O yüzden suyu tamamen hepsini kullanmayın. Benim gibi daha sonradan da ilave edebilirsiniz. Tamamen suyunu çekti. Makarnalar çok güzel pişti. Mutlaka kısık ateşte pişirelim. Kapağını kapatıp bir 5 dakika dinlendirelim ki o bütün lezzet birbirine karışsın, birbirine geçsin. 5 dakika sonra servis edebilirsiniz. Sıcak sıcak servis edelim.
Sosisli makarna tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.